Arkadaşlar merhaba. Baskın yaptım Sıla ile Mira'nın odasına.
Merhaba. Bak
Fakat Sıla ve Mira... Mira nerede? Ne yapıyorsunuz siz?
Baba lütfen anneme söyleme.
Ne yapıyorsunuz?
Lütfen anneme söyleme.
Bir şey diyeceğim.
Baba bir
Bu makyaj malzeme- malzemeleri sizin değil.
ama baba bizim annem bizim makyaj malzemelerimizi çöpe attı.
Evet.
Bunu halinize bakın.
Bozuldu diye.
Şu makyaj malzemelerinin hepsi annenin değil mi?
Makyaj malzemesi.
Gel buraya gel. Gel buraya. Neleri kullandın sen? Neleri kullandın? Bakayım bir sana. Aa!
Şunu bazı yerlerde de şunu
Kızım bunlar, kızım sizin makyaj malzemeniz yok mu?
şunu kullandım.
Ama bunlar gerçek. Bunları nasıl kullanıyorsunuz?
Bak bak şunu kullanacağım.
Kızım annenin annenin haberi var mı bundan? Ha? Ben annenizi çağırayım mı şimdi?
Hayır lütfen.
Nasıl lütfen şunlara bak hepsini al, odasından mı aldınız bunları?
Baba sakın çağırma. Baba sakın sakın.
Sen ne yaptın? Aa, ama ben çok kızıyorum böyle şeyleri.
Kirpik.
Ben hiç sevmiyorum.
Sakın söyleme bak bizimkiler bozuldu.
Gönül.
Ya.
Gönül. Bak söylüyorum şimdi. Gönül.
İzzet ne oluyor? Beni mi çağırıyorsunuz?
Gönül gel.
Ne oldu İzzet?
Gel gel.
Ne oldu?
Gel gel gel.
Ne oldu kızlar?
Gel şu, gel şunlara bak gel. Gel bak Sıla'ya bak. Bak Sıla'ya.
Sıla? Hii, Sıla. Sıla inanmıyorum. Ne yapıyorsun annem böyle ya? Hii, Ay bir de bastıra bastıra sürüyorsun. Anneciğim niye benim makyaj malzemelerimi hep aldın?
Bütün malzemelerini almış.
Mira nerede?
Banyoda.
Heh, Mira nerede? Gel gel bak gel bak Mira ne yapıyor.
Tamam. Mira inanmıyorum size. Sen de mi? Sen de mi Mira? Hii, bakayım ne aldın? Oo bütün farlarımı, rimellerimi, fırçalarımı hepsini almışsın. Gözüne mi? Bakayım. Burnuna ne sürdün? Rimel mi sürdün sen gözüne? Bir bakabilir miyim? Ay lütfen ama ya. Kızlar ben size alacaktım makyaj. Böyle çocuklar için hani böyle oluyor ya basit e, sizin kullanabileceğiniz. Onlardan alırdım ben size ya.
Güzel olmuş muyum?
Ya gördün mü?
Aa sen iyice saçmaladın Sıla. Lütfen hemen silelim onları. Dur pamuk getireyim bir dakika dur.
Bak bakayım bana. Bak bakayım.
Olmaz öyle.
Allah Allah Allah.
Hayır Mira.
Ne yaptı Sıla'ya baksana Sıla'ya bak Sıla'ya.
Mira. Miracığım hemen bitiriyoruz.
Yok yok.
Mira lütfen.
Mira.
Arkadaşlar merhaba bu arada ben merhaba demiyorum.
Dudaklar şişik. Hayır silme.
Ama çok ayıp. O sana hiç yakışıyor mu? Mira bana bakar mısın? Bir de zaten saçma sapan neredeyse bütün suratına bolaj etmişsin ya.
Sıla bu halin ne Sıla ya? Bak nereden de biliyorlar böyle yapmayı nereden?
Ne yap- Benden arkadaşlar ben makyaj yaptığım zaman beni izliyorlar. Böyle yanımda anne ben de ondan azıcık sürebilir miyim? Anne ben de bundan azıcık sürebilir miyim? İzin vermiyorum tabii ki de ama dudaklarını getir.
Ama hiç yakışmamış ya.
Hayır yeter daha onu nereye süreceksin daha? Aynaya bakmıyor musun?
Yanana.
Hayır o ya çıkmaz. Yüzün yara olur. Çıkmaz bu bir de biliyor musun? Çok koyu kızım.
Bana baksana bir. Sıla bakar mısın bana?
Tamam hadi siliyoruz. Mira şey Sıla hadi siliyoruz. Sıla'cığım.
Hayır bundan süreceğim.
Hayır hayır sürmesin. Yıkanması çok zor onları. Sıla, Sıla bunları çıkarması çok zor. Ben şimdi Mira'nınkini de kontrol edeceğim çıkaracağım. Şey Sıla hemen getir bakayım dudaklarını. Dön bakayım bana. Sıla bana dön.
Hmm, yapma hepsini silmem lazım. Ay böyle hiç sürü şuna bakar mısın?
Şuraya bak ya.
Sıla bu ne hal? Ay çıkmaz biliyor musun? Yıkayacağız. Yıkayacağız yani. Her tarafına bulaştı. Dur dur dur. Bir daha görmeyeyim böyle tamam mı?
Aseton nasıl?
Aseton sürülür mü hiç? Deli misin? Aseton oje çıkarmak için. Bekle ben şu pamuklardan yenisini ıslatıp getireyim.
Bakayım.
Mira'yı da kontrol etmek lazım. Mira ne yapıyorsun orada?
Evet.
Tut bakayım şu pamuğu. Tut bakayım. Şunu hemen çöpe atalım da bari.
Çıktı.
Gel bakalım Mira yeter. Lütfen Mira ne yapıyorsun? Gözüne sürüyor. Sürme anneciğim yeter. Gözüne falan tozları kaçar bunun. İn sen de kardeşin yanına git şimdi hemen pamuğu getirip sil. Sen bana bak hatta burada bakayım. Dudağına bir bakabilir miyim? Bakayım. Biraz serbest bırak bakayım. Biraz serbest bırak. Ay arkadaşlar. Dur. Dur. Şöyle. Gözü burnuna da rimel sürmüşsün. Gözüne süreceğim. Bana bak bana.
Süremiyorum ki süsü.
İşte süremiyorsun. Bu senin yaşına uygun değil anneciğim. Sen daha küçüksün.
Ceza vereceğim bunlara ben. Ceza vereceğim.
Sen daha küçüksün.
Ben sana
Evet daha küçüksünüz.
Tamam mı? Yüzünüze böyle şeyler sürmeyin.
ceza ver. Ben sana ceza vereceğim.
Yüzünüze böyle şeyler sürmeyin.
Ben sana ceza vereceğim. Anneme şikayet edeceğim.
İzzet yeni pamuk lazım. Gel, gel buraya,
Anne.
Yaşayamıyorum.
gel buraya.
Yaşayamıyorum.
Ay çok kötü oldu.
Kaçmam ne sürdün?
Kaşına ne sürdün ya?
Ne sürdün ya? Boyama yapıyorlar sanki. Sanki boyama. Al sen bunu dudağını sil çabuk. Dudağını, gözünün üstünü. Önce gözünün üstünü sil.
Sıla'yı da sil. Gönül Sıla'yı da sil.
Tamam pamuğu sil. Önce gözünün üstü.
Bakayım Sıla, bakayım. Bakayım Sıla.
Evet.
Kaçma bunu sürdüm.
Gözünün üstünü.
Ama çok kötü, çok kötü olmuş Sıla.
Ağzını ıslat. Ağzını ıslat gözünün üstünü.
Hiç yakışmamış sana.
Sık ama tamam mı?
Sileyim.
Islattıktan sonra gel gel. Tut şunu eline bakalım.
Islak mı?
Tabii ki de. Senin yüzünü bir de yıkayacağız ama.
Ne?
Sadece böyle çıkmıyor çünkü. Çok sürmüşsün. Her tarafın burnuna kadar geldi bulaştı. Bakar mısınız?
Şuraya bak kaşlarına ne yapmış ya.
Hemen kaşlarını da sileyim şimdi. Dur. Ne olur biliyor musun?
Kaşar, kaşar bunu.
Bak <clears throat> bunlar senin yaşınıza uygun değil. Bunları sürdüğün zaman e, tabii yüzün yara olur.
Yaralar çıkar.
Olmaz cildin kötü olur.
Senin niye olmuyor?
E, ben yetişkinim ama ben kocaman bir anneyim. Dur dur düşeceksin. Nereye çık? Dur. Şöyle silelim. Hı? Tamam mı? Anladın mı?
Evet.
Bir daha lütfen benim makyaj malzemelerimi böyle gizli gizli. Bir de rimel var gözünde. Evet. Ay ay. Ay o da yere düştü. Tutamadım ya.
Adeli verdi şey de var.
Dur bir dakika dur.
Neydi o şu?
Tamam rimel şimdilik bir dursun. Önce şuralarımı temizleyelim. Tamam. Hı. Dur gözünün üstüne far mı sürdün?
Bekle. Evet.
Ay inanmıyorum ya. Bir- Birine sürüp birine sürmemişsin galiba.
Ay gözüm yanıyor.
Neden?
Bilmiyorum.
Bakar mısınız rimele? Siyah siyah. Dur dur dur. Gözünü çok sıkma. Biraz serbest bırak ki gelsin boyalar.
Hayır şu.
Evet siliyorum şu anda.
Bir tanesi sarı, bir tanesi pembe.
Renkli renkli mi sürüyorum?
Gel burada yap gel.
Yok istemem. Gözünü kapat.
Bir, Mira gel.
Yakaladım ya arkadaşlar.
Gözümü
Moralleri bozuldu.
Mira.
açabilir miyim?
Aç tamam.
Tutsun bir geldi.
Sen.
Mira gelsene burada yapsana şunu.
Şimdi yüz... Aa dur dur öyle yapma. Her tarafına bulaştırdın. Sen bunu tut sadece. Sen elleme.
Bakayım.
Bakayım sana Mira.
Baksana Sıla'ya bak.
Bulaştırdınız dur. Ben yapayım.
Gel bakayım şöyle. Bak bakayım bana.
Ben yapacağım. Siz çok bulaştıra bulaştıra siliyorsunuz. Dur öyle değil.
Anne ben nasıl Bulaştırdın mı?
Bulaştırdım. Tamam bırak sen. Evet rimeller bulaştı. Şimdi şöyle yapalım.
Gözüm kapatmaktan uyumam geldi.
Ta elini artık gözüne falan sürme tamam mı?
Aa!
Çıkardım hepsini.
Çıktı.
Şimdi dudağını sağ yüzünü bir yıkaman gerekiyor. Kollarını sıyır bakalım. Çünkü ağzındaki şey ağzını şöyle köpük köpük bir yıkaman gerekiyor. Gel.
Allah Allah.
Oraya basma. Oraya şey dökmüşsün. Ee, far mı ne yere dökülmüş bir de.
E parka.
Evet.
Bakayım sana Mira.
Hadi banyoyu güzelce yıkıyorsun.
Ceza bunlara ceza.
Sen de gel bakalım.
Ceza. Odalarına kapanacaklar, çıkmayacaklar odalarından.
Hayır.
Gün boyunca.
Hayır.
Gün boyu odanızda. Dur bana şöyle bir bak bakayım siyah siyah rimeller geldi buraya. Ay senin sanki gözün morarmış gibi baksana.
Bakayım, gel bakayım.
Siyah rimel aktı ya gözüne.
Evet.
Sen de kollarını sil sen de yüzünü yıka. Tamam mı? Yıkamazsanız geçmez.
Bu yüzden.
Yıkadın mı Sıla'cığım? Arkadaşlar şimdi bakayım. Yıkadın mı? Dur dur dur. Bakayım. Tamam galiba. Evet çıktı gel.
Ya başından birazcık süreyim ya.
Gel kurutalım. Hayır artık sürmüyoruz da peçeteyi nereye koydunuz? Ay her şey bir anda kayboldu ya. Al neyse bunu nasıl şimdi?
Ben bile kayboldum.
Havluyla silme iyice sil. Sen de.
Ben bile kayboldum.
Şimdi eee Sıla'cığım lütfen benim malzemelerimi odama götür. Hadi gel.
Gözlüğümü var bir takayım da bir şey göreyim.
Gözlüğünü tak.
Bir şey göremiyorum.
Al bakalım sen de Mira. Gel. Tamam geçti herhalde. Geçti mi bakayım?
O malzemeleri alıyorsunuz.
Geçmedi mi? Biraz daha köpük yapalım elini. Ama gözlerini sıkı sıkı kapat böyle.
Al.
Evet benim lütfen e, makyaj malzemelerimi odama götür. Al bakalım bunu da şöyle sıkalım şunu da şöyle. Heh, hadi bakalım.
Şimdi Gönül bunlara o şeylerden alacak mısın?
Şimdi almayacağım.
Atmışsın.
Şimdi almayacağım. Öyle hemen almayacağım.
Almayacak mısın şimdi?
Dur onu öyle tutamazsın. Düşüreceksin.
Söylüyorum anne.
Düzgün tut şöyle. Yavaş tut.
Bir cezası var mı bunun?
Evet bir cezası var. Odalarını toplayacaklar.
Öyle mi?
Evet burayı bu dağınıklığı bu dağınıklığı toplayacaksınız.
Ben toplamam sen topla.
Mira'yı da bekliyorum. Hadi onları koy gel. Mira gel. Kapat gözünü. Sabun kaçacak şimdi gözüne. Köp. Aa. Hadi hadi sıkı kapat ama. Evet hadi yıka. Hemen köpükle şey yap. Bol suyla yıka. Yıka.
Aa, bir şey düştü. Düştü mü?
Ne düştü? Ne düştü?
Hepsini düşürdü.
Anne o kadar verdi ki yani. Nasıl düşüneyim?
Gönül bütün malzemeleri düşürmüş.
Ya.
Evet.
İnanmıyorum ya. Al tamam Mira. Bakayım tamam. Dur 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 dur. Bakayım. Ay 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 hep yere ayağıma damlattın suları. Dön bana bakayım şimdi. Dön babana. Arkadaşlar çıktı. Gel ellerini buraya kurutalım. Havlumuza kurutalım. Gel.
Gel. Buraya gel bakalım. Koy. Hop.
Topladım geldim.
Geç böyle. Evet. Hepsini döktün mü?
Ay boynuma.
Evet.
Nasıl anne sana söyleyeyim mi?
Şimdi kızlar e, sizin cezanız ne biliyor musunuz?
Haberi aldılar şimdi.
Evet cezanız şu odayı toplamak.
Hayır.
Evet Miracığım lütfen yerdeki oyuncaklarınızı, şu makyaj aynanızı, masanızı güzelce lütfen toplar mısınız?
Hayır.
Evet arkadaşlar burayı da kapatayım da bir daha girmeyin.
Hayır.
Lütfen görmeyin bir daha ya.
İzleme.
Kilitlemiyorum canım. Hadi toplayın bakalım burayı.
Hayır.
Hadi iki. Neden? Neden? Burayı ben mi toplayacağım?
Evet. Evet.
Hadi toplayın kızlar. Zaten çok fazla bir şey yok. Ee, şu yerdekileri ve o taburelerinizi, ayak taburelerinizi alın.
Topladım. Ben de topladım. Şunları çevireyim.
Evet Sıla topladı.
Koku gibi olsun.
Arkadaşlar çok toplamalara bakar mısınız? Peki arkadaşlar o zaman ben de ne yapıyorum? Onlara söz verdiğim makyaj malzemesini almayacağım.
Aa!
E al al al.
Almayacağım arkadaşlar. Almayacağım arkadaşlar. Çünkü yaramazlık yapıyor. Hala devam ediyorlar yaramazlığa.
Ama bunların evi şey, odayı odayı toplaması lazım değil mi?
Topluyorum.
Odayı toplamanız lazım değil mi?
Topluyorum işte. Topladık.
Daha hem kabul etmiyor hem de topladılar. Tamam o zaman gidiyoruz şimdi hadi. Hadi bakalım odanızda oynayacaksanız oynayabilirsiniz. Oyun oynamanıza izin veriyorum.
Yok. Hayır biz geliyoruz.
Ben de gidiyorum o zaman.
Hadi bakın.
Arkadaşlar onları yakaladım bugün tabii ki de.
Bay bay.
Hemen yüzlerini yıkadım, temizledim, sildim. Normal hallerine döndürdüm.
Bay bay arkadaşlar.
Bir daha da yapmazlar herhalde. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.